Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Şehit İdris Doğan Caddesi'nde yürütülen yol yapım çalışmalarını yerinde inceledi. Öte yandan Elazığ Belediyesi tarafından hayata geçirilecek olan Erişilebilir Afet Eğitimi Projesi 20 Ekim Pazartesi günü başlıyor.
Elazığ Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Kültür Mahallesi'nde bulunan Şehit İdris Doğan Caddesi'nde yol genişletme ve asfalt yenileme çalışmaları yürütüyor. Bu doğrultuda 15 metre genişliğinde olan yol yapılan iyileştirmelerle birlikte 18 metreye kadar çıkarılacak. Böylece trafik akışı daha güvenli ve rahat hale gelirken bölge sakinleri için ulaşım konforu önemli ölçüde artırılmış olacak. Cadde çift gidiş ve çift dönüş şeklinde düzenlenecek. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları Şehit İdris Doğan Caddesi'nde yürütülen çalışmaları yerinde inceledi. Çalışmalara ilişkin yetkililerden bilgi alan Başkan Şerifoğulları'na Kültür Mahallesi Muhtarı Murat Biter ve ilgili birim müdürleri de eşlik etti. Başkan Şerifoğulları ardından bölgede faaliyet gösteren esnaflarla ve vatandaşlarla bir araya geldi. Temaslarının ardından değerlendirmelerde bulunan Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, aziz şehrimiz Elazığ'ımızın gelecek 10 yıllarına yönelik yaptığımız en önemli yatırım altyapı yenileme çalışmalarında sona geldik. Neredeyse tamamlanma aşamasına gelen bu projemizi yatırıma dönüştürmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Bu kapsamlı çalışmalardan dolayı caddelerimiz trafiğe kapandı, esnafımız yeri geldi dükkanını açamadı, yollarımız yıprandı, bozuldu, çalışmaların olduğu bölgelerde ulaşım konforu düştü. Ancak kıymetli hemşehrilerimiz her zaman çalışmaları sabırla karşıladı, sabırla bekledi. Bizler de vatandaşımızın bu sitemleri karşısında kendilerine sabırları için teşekkür ettik. Altyapı çalışmalarının fedakarlık gerektirdiğini biliyorduk. Siyasi istikbalimize de mal olsa bu çalışmaları tamamlayacağımıza kararlılıkla inandık. Burada net ve kesin bir şekilde ifade etmek istiyorum ki aziz şehrimizin tüm yollarını yenileyeceğiz. Güvenli ve konforlu ulaşım hedefimiz kapsamında ulaşım altyapımıza kalite kazandıracağız. Altyapı yenileme çalışmalarımızın şehir genelinde %100'e ulaşmasının ardından kıymetli hemşehrilerimizle buluşup bu süreçte ne gibi zorluklar yaşadığımızı, nelerle karşılaştığımızı birer birer anlatacağız. İnanıyorum ki bizlere gönül veren, her daim yanımızda olan hemşehrilerimiz bizlerin ne gibi zorluklarla karşı karşıya kaldığını ve bu zorluklara rağmen şehrimiz için hiçbir fedakarlıktan kaçınmadığımızı görecektir ifadelerini kullandı. Öte yandan Elazığ Belediyesi'nin afet risklerinin azaltılması ve kamu hizmetlerinin kapsayıcı niteliğinin güçlendirilmesine katkı sunmasını hedeflediği ve Fırat Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen Erişilebilir Afet Eğitim Projesi başlıyor. İklim krizinin sosyal kırılganlık üzerindeki etkilerine yönelik yerel düzeyde farkındalığın artırılmasının amaçlandığı ve olası afet süreçlerinde kadınlar, çocuklar, yaşlılar ve özel gereksinimli bireylerin korunmasına ilişkin stratejik yaklaşımları içeren proje kapsamında Elazığ Belediyesi Arama Kurtarma ekibinin de yer aldığı 25 kişilik gruba yönelik eğitim programı düzenlenecek.
Elazığ Belediyesi Ar-Ge ve Proje Biriminin hayata geçireceği Harkut ve Kırmızı Montlular Yardımlaşma Derneği'nin de iştirakçı olarak yer alacağı eğitim programının açılışı 20 Ekim Pazartesi günü saat 9'da gerçekleştirilecek. 8 gün sürecek olan eğitim programı Elazığ Belediyesi Bünyamin Eroğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilecek. Elazığ Belediyesi tarafından hayata geçirilecek olan proje doğrultusunda katılımcılar afetlerde kırılgan gruplar, cinsiyet ve afet yönetimi, afetlerde çocuk koruma, afetlerde kadın sağlığı ve mahremiyet, afetlerde psikososyal destek uygulamalar, çevre sorunları ve afet konuları da eğitime tabi tutulacak. Eğitim programının sonunda katılımcılara katılım belgesi verilecek.